nerede der? Bir de der ki nüfus kağıdın nerede der. Bak nüfus kağıdını da babam niye vermiyor sana? Sen söyle ben söylemeyeyim. <laughs> niye vermiş? ben kaçıyorsun diye. diye bizim adam bizim diyor, diyor bizim... ki o nüfus kağıdını nereye sokacağım ben sapıttım abla diyor. Nereye saklayacağımız şey yaptım diyor. Şaşırmış adam. Şimdi Biz esra, onunla anlaşamıyoruz. Bu kadar basit yani. Biz onunla hiç iyi anlaşamıyoruz. Ben sende, rıcam sende. Amca bak, neredesin? Ya, tamam. ah, gel kurban olayım gel. Gel aç, ya aç, aç aç. Açsana ey. Ya açar mısın ya? Yap çekilir misin? Ya aç. Ya baş, açar boş mısın? Baş. baş ver boş evet. ver. Zaten Açsana. Bir, Amca otur şöyle sen. Terbiyesiz. Hayır hayır. O kızı sen niye sevmiyor? Kızın doğru yolu gösteriyorum ondan sevmiyor. Alakası yok. Bak. Oo, gece nasıl? gidiyor annesini kaldırıyor, Para alıyor ya, giysi alacağım, gidiyor. Ya açsana. Sokaklarda kalıyor. Manyak mı? Sokakta tinerci var, balıcı var. Kızım sen niye bu saate geliyorsun? Bir yere gittiğin zaman annene git babana ne? Vallahi gel, bir şey söyleyeyim, sana tek gel. bir şey söyleyeyim. Sen yat kalk dua et buraya gelmiş ne yapabilirim peki ben bir baba olarak? Selda bir gel. Benim sana başka bir teklifim var. Selda bir otur şuraya. Ya onun yüzünü görmek istemiyorum ben ya. Rahamle ve la kuvvet illa billah. Bu kızın Selda. bu kızın hakkı dayak yiyecek, dayak da yemir. Bu kız böyle yapıyor. Bu babasının yani şeyleri burnunda Selda. Alıyor. fitil fitil gelecek kızım. Vallahi yemin yedik içtiği önünde. Selda. Bak senden rica ediyorum. Ya hayır ya o gitsin o gitsin. O gelsene, nereye gelsin? Tamam ben gidiyorum gelsin. gelsin tamam, buraya. Defol. Tamam. Ben gidiyorum. Gel ben gidiyorum gelsin buraya. Gel gel gel, gel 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 gel. Ben razı kızım. Ne dedin? Sen daha gel buraya otur. Sen bizi bu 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 yere nasıl Ya sen ne terbiyesiz bir evlatsın ya. Bu oh, hayırsız evlattır. Canım ölsün. Herkes bize bizi hayırsız evlattır. <laughs> Ama babadan babaya fark var şimdi yani. Sen de öyle söylüyorsun ki. Bütün ailem burada senin peşinden koşuyorlar. Koşmasınlar. Ya bu orada oturacak mı? Bak orada konuşacak mı? <laughs> Beni bunu ne arıyorum. Var? Ne var? Peki bu yakışır mı bir insana? Ya Esra Hanım orada oturacak mı karşımda öyle? Onu ka çıkartır mısın lütfen? Çıkartır mısın? İşte var ya bazısının başına ne geliyorsa haktır abi. Kusura bakmayın ama haktır. Evet. Sen var ya evet. Öyle perperişan olursun, öyle bir tap olursun ki ben buraya senin gibi kaç tane hikaye gördüm, kaç tane hikaye yaşadım. Evet. Her gün nicesini okuyorum. Öyle pişman olursun ki köpekler gibi. Öyle pişman olursun ki köpekler gibi. Köpekler evet. gibi yani. Bak Esra Hanım sana son kez bir şey daha söyleyeceğim. Bak sana söz 60 bin nüfusun önünde söylüyorum. Evden bir tarafa gitmesin ona bir ev dayayıp döşeyip ya onun içinde yut oturacağım. Senin bir Kimi istemiyor. de isterse onu ya sus, alsın. Ya sus sus senin hiçbir istemiyor. şey istemiyorum. Bak burada söylüyorum ben. sız evlat şey şey öyle bir şey de. Yani bu kız var ya bizim hayatımızı kararsın.